Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başlamadan önce izleyenlerin çok büyük bir kısmının hala abone olmadığını hatırlatmak isterim. Abone olmayı unutmayın. yirmi yedinci bölüm üçüncü fragmanında da gördüğümüz üzere Saffet Ağa diziye dahil oldu. Ve Saffet Ağa çok varlıklı bir insan. Yani Korhanlardan bile daha zengin. Zaten izlerken ne kadar varlıklı bir insan olduğunu ve gücünü göreceğiz. Fragmanda Ferit Kazımların evine geliyor ve Seyran'ı alıp götürmek için kucağına almaya çalışıyor. Ama o sırada orada Kazım Ağa yok. Yani Kazım Ağa sonradan gelecek. Ve burada da demek oluyor ki Ferit Seyran'ı alamıyor. Bence Ferit Seyran'ı kucağına almaya çalıştığı sırada Seyran sırtındaki acılardan dolayı istemsiz bir tepki gösterecek. Ferit de o an Seyran'ı kucağına alamayacak. O sırada da Kazım Ağa içeri girecek ve Ferit ve Kazım arasında bir tartışma gerçekleşecek. Yine fragmanda Saffet Ağa torunu Saffet'e temizlediği silahı gösteriyor. Bildiğiniz üzere Saffet Ağa Halis Ağa yüzünden sakat kalmıştı ve şimdi birlikte silah temizlemeleri Saffet'in kesinlikle intikam uğruna kullanılacağına işaret ediyor. Fragmanı gördükten sonra sezon finalinin kanlı biteceğine dair inancımız daha da artmaya başladı. Çünkü Saffet Ağa diziye boş yere dahil olmadı. Amacı intikam almak ve intikam uğruna birini kullanacaksa en mantıklı kişi burada Ferit gibi duruyor. Aslında geçmişte söylenen repliklere bakarsak Ferit'in bu sözleri gelecek bölümler hakkında da bilgi veriyor gibi. Mesela onun için vuruldum, senin için ölürüm. Ne yapayım, bana inanman için canımı mı vereyim? Bu replikler Saffet ve ailesiyle özdeşleşiyor. Zaten bir intikam sahnesi gerçekleşecek çünkü dediğim gibi Saffet Ağa boş yere gelmiş olamaz. İntikam uğruna da burada Ferit kullanılabilir. Sezon finalinde de silahlar patlayabilir diye düşünüyorum. Seyran'ın yalıyı terk etmesi Ferit'i çok kötü etkiledi. Neredeyse fragmandaki her sahnede ağlıyor. Gülgün de ona evliliğini kurtarması için yol gösterecek. Ama yirmi yedinci bölümde Ferit ne yaparsa yapsın Seyran yalıya dönmeyecek. yirmi sekizinci bölümde yalıya dönecek. Bir isteme sahnesinin olacağını söylemiştim. O isteme sahnesinde de Tarık Seyran'dan etkilenecekti ama o sahne yirmi yedinci bölümde olmayacak. yirmi sekizinci ya da yirmi dokuzuncu bölüme sarkabilir Seyran ve Tarık'ın tanışması. O isteme sahnesinde de Saffet, Saffet'in dedesi Saffet Ağa, Nazan ve Tarık olacak. yirmi yedinci bölümün ağır bir bölüm olacağını başından beri söylüyordum. Kazım fragmanda kemerini çıkartıyordu ve Seyran'ın sırtındaki acıları da gördük. İkisini bağdaştırdığımızda Kazım kemerle Seyran'ı dövmüş olabilir. İlerleyen bölümlerde Ferit de Seyran'ın sırtını görebilir ya da acı çektiğini görürse anlayacaktır zaten. Ayrıca Ferit, İfakat ve Orhan'ın ilişkisini öğrendi ama İfakat'le eskisi gibi konuşmaya devam ediyor. İzleyenler de bu olayı çok yadırgadı.
Bunun hakkında bir yazı okudum. Ferit'in oturup İfakat'e içini dökmeyeceğini biliriz. Ama dikkat ederseniz Ferit paylaşmayı seviyor. En başlarda Pelo ve Abi ile bazen de dedesiyle paylaşırdı. Sonra Seyran da eklendi. Şimdi ise bir anda yalnızlaştı. Öfkeyi rafa kaldırdı ya da İfakat'e karşı bir oyun oynuyor. Tekrardan söylemiş olayım. Boşanma mevzusu geçecek ama boşanma gerçekleşmeyecek. O yüzden içiniz rahat olabilir. Sadece burada Ferit'in çok fazla ağladığı, yıprandığı ve Seyran'ın kıymetini anladığı sahneleri göreceğiz. Fragmanda da Seyran'la evlendiğinden beri ilk defa o yemek masasına tek başına oturduğunu gördük. Hatta orada da ağlıyordu. Bu videoda da söyleyeceklerim bu kadardı. Abone olup yorum yapmayı unutmayın.